Koronavirüs önlemleri Antalya kent merkezinde olduğu gibi ilçelerde de sürüyor. Antalya'nın elli bin nüfusunu aşan ilçesi Elmalı'da da belediye ekipleri gece gündüz çalışıyor. Semt pazarlarında yapılan denetimlerin yanı sıra hayata geçen dezenfekte tüneliyle pazara girecek olan vatandaşlar üzerinde bulunan virüs ve bakterilerden arınıyor. Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk ise sosyal medyadan yayınladığı cep telefonu numarasıyla herkesin yedi gün yirmi dört saat kendisine ulaşabileceğini söylüyor.
Antalya'da koronavirüs tedbirleri tüm hızıyla sürüyor. Kentin en eski yerleşim yerlerine sahip ilçelerinden olan Elmalı'da da kırk bini aşan nüfusun güvenliği için koronavirüs salgını ile ilgili belediye ekipleri yedi gün yirmi dört saat hazır bulunuyor. İlçeye giriş çıkışlar polis ekipleri tarafından kontrol ediliyor. İlçe merkezinde ise Elmalı Belediyesi ekipleri önlemlerini sürdürüyor.
Bu e, dezenfekte tüneli, bu tünelde pazar yerine giren ve çıkan vatandaşlarımız üzerinde herhangi bir virüsün bulaşıcısı kalmasın diye tünelden geçip dezenfekte oluyorlar. Gıda paketlerinde biz Elmalı Belediyesi olarak yaş sınırımız yok. altmış altmış beş üzeri gibi. Ne kadar iş yeri kapanan, berberimizden tutun, kahve sahiplerimizden, buradaki bütün kapanan iş yerleri sahiplerinden ve bu durumda iş yeri kapanıp da işe gidemeyen tüm vatandaşlarımıza gıda anlamında yardımımızı yapıyoruz.
Başkan Öztürk kendisi dahil belediyenin her bir görevlisinin vatandaşa hizmet için gece gündüz hazır olduğuna dikkat çekti.
Ben sosyal medyadan kendi şahsi telefonumu yayınladım. Buradan yine de söylemek istiyorum Elmalı'da yaşayan tüm vatandaşlarıma. Benim telefonum sosyal medyada şu anda var. Direkt e, ne kadar saatin kaçı olursa olsun yirmi dört saat bana ulaşarak bütün ihtiyaçlarını söyleyebilirler.
Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk yaklaşan Ramazan Bayramı dolayısıyla her yıl ev sahipliği yaptıkları binlerce ziyaretçiyi bu yıl ilçeye kabul edemeyeceklerini de söyledi.
Ramazan ayında da camilerimiz kapalı olacak. Kadir Gecesi'nde eğer kapalı olursa ki böyle etkinliğimiz de maalesef olmayacak galiba. Görünen odur ki umarım ki inşallah o zamana düzelir. Bu arada biz Kadir Gecesi'ne de Sinan Ümmü Hazretlerimizin türbesinin restorasyon çalışmalarını hızlı bir şekilde yapıyorduk, yetiştirmeye çalışıyorduk. Ama bu salgın virüsünden dolayı orada da e, alan müteahhit arkadaşlar da tabii devriyeli çalışıyorlar. E, bu sosyal mesafelere dikkat ederek çalışıyorlar. Ama umarım, e, umarım inşallah e, o döneme kadar, e, Kadir Gecesi'ne kadar bu iş e, biter, salgın düzelir e, ve biz de burada Kadir Gecemizi, camilerimizi özellikle Ramazan ayında buranın çok farklı bir maneviyatı var. Bu maneviyatı bütün e, hemşerilerimizle, bütün dışarıdan gelecek misafirlerimizle birlikte yaşarız. Dua ediyoruz. İnşallah Ramazan'ın ayında bu iş bitmiş olur.